Nasılsınız, iyi misiniz?
Hiç iyi değiliz.
Hayır olsun inşallah.
Ya her tarafımız hastalık, psikoloji bozuk, geçim derdi var. Da.
Psikoloji niye bozuk abi?
Mahkemenin psikolojisi boz, e, iyi ki.
Fiyatlardan değil mi? Hayat.
Ya ha hiç gülen bir insan gördün mü burada?
Abi sizden önce birisi ki her şey yolunda dedi. Ben on bin lira emekli maaşı alıyorum dedi.
Hiç pazara gelen, pazardan çıkan hiç gülen insan gördün mü? He? Bu kadar geziyorsun, gazetecisin, hiç gülen insan var mı Türkiye'de?
Sıkıntı.
Ya hiç gülen var mı?
Evet.
Eskiden insanlar gülüyordu, gülüyordu.
Hal hatır soruyordu sen.
Demokrasi yok. Tamam mı? Hukuk yok.
Yok mu?
Var mı hukuk? Birileri için hukuk var, birileri için hiç yok.
Yok. Ne olacak bu ülkenin hali?
Bu ülkenin hali ne zaman iyi olur biliyor musun?
Ne zaman efendim?
O alt tabaka, yoksul tabaka ne zaman iktidara gelirse yeni bir anayasa, yeni bir hukuk, yeni bir sistem
O zaman belki olur.
ve dünyaya seslenecek. Dünya ile barışık olacak.
Abi açılım güzel olur. Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye verelim?
Bu mu?
Siz hangi partiye verirsiniz?
Ben mi?
Evet.
Şahıslar mı, parti mi?
Parti.
Hiç niye şahıslar olmuyor?
Şahıs da söyle, parti söyle.
Abi var ya, ben açık söyleyeyim.
Lütfen.
yirmi tane de Cumhurbaşkanı adayı çıkarsa ben Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi'ne yazdık.
Eh.
Çarşı pazar fiyatları.
Üf.
Uçuyor mu?
Uçuyor, uçuyor. Alt tabakaya hitap ediyor mu?
Bir kilo üzüm otuz lira.
Ya yok. Ha balık sezonu açıldı. Balığa yaklaşabilir misin?
Mümkün değil.
He, mümkün değil. Ondan sonra bütün ülkeler bizden kıskanıyor. Ya neredesin sen?
Kıskanmıyorlar mı?
Ya ne? Ya bizim Allah'ını seversen. Biz teknoloji alanında dünyada neyimiz var?
İHA'mız var, SİHA'mız var, TOGG'umuz var.
Ya İHA o ya İHA uluslararası arenada bir kere sıralamada yok. Bir ülkenin kalkınması için abi
Olur mu, Ukrayna'ya sattık, herkes peşimizde.
ödül alanlar Amerika'da. İlaç çıkaranlar e, Avrupa'da. Bize ne kaldı Türkiye'de?
Bizde bizde ilaç çıkardık. Bizde
Ya bizde bol bol imamlar kaldı.
imamlar kaldı.
He.